Oh, burası orası mı? Aa, bir şeyler oluyor. Bunlar ne? Hepsi ölmüş galiba. Kuzu da ölmüş ki tedavi edemez bunları. Neyse. En başta beni kim uçuruyordu? Ben. Aa! Niye şaşırdı ya bu? Ben. Ya bir yürü. Sen. Aa! Tüm sevdiklerim hepsi ölmüş. Bunu ona ödeyeceğim. Neyse top oynayacağım biraz. Top neredeyse? Top top top. Ya ya ya. Aa, top varmış burada. Top top top. Hemen şunları çekelim. Birazcık şu kaleye şut. Uhu. Çok güzel. Hemen alayım. Kafam değil de ayaklarımla. Şut. Geliyor. Çok güzel vurdum. Gol, gol, gol. Neyse eğlendik biz gidiyoruz. <laughs> Neyse. Onun bedelini ona ödeyeceğim. Duygusallaşmayalım. Orada da flüt var. Burada da var. Burada da var. Orada bir şey var sarı. Onu almaya gidiyorum. Zıpla. Şey bu kadar mı zıplayabiliyordum ya ben? Unuttum her şeyi. Burada bir şey var. Aa, dal in. Dal in. Neymiş bu dal in? Deneyelim bakalım. Geldik. Deniyoruz. Neymiş bu? Bakalım. Aa, bu koku. Koku, koku, koku. Dalin diye şampuan markası da varmış. Ne yazıyor burada? Bıcı bıcı yaparım. Bıcı bıcı bebek kolonyası diyor. Ha, tamam öyle olsun bakalım. Şimdi dans dans dans. Şu zamanın bir geçmesini bekliyorum. Dans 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 dans.
Neyse. Bunu bu ne? Von Von muydu bunun ismi? Von Von. Von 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 yapıyordu bize. Atar mı yapıyorsun lan sen bize? Aa, bu da uçma aletiymiş galiba. Aa, gidiyoruz. Rota nereye? Rota nereye? Nereye gidiyorsan git. Evi gezdir bana. Burası mutfak. Şurada balkon var. Ama asla açılmayacak. Gerçekten. Evet, film boyunca açılmayabilir. Burası oturma odası. Hiç bilmediğimiz yer değil en azından. Burası banyo. Buraya hiç girmemiş. Bu ne? Ya onu boş ver, ona hiç bakma sen. Bu da ne? Bunlar ne? Ana, bu sabun, el yıkama. Sabun. Bak burada tuvalet var. Tuvalet ne be? Neyse. Ben buraya her gün gidiyorum zaten. Evet. Benim yerim burası. Hadi görüşürüz. Git git, sen bekle burada. Evet. Uyuyor. Oh! Oh! Ne yapıyorsun sen? Aa, ah! Oh, bunu yapmak zorunda değilsin. Göreceksin sen. Burada bir 3 dakika falan bekleyeyim. Na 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 na. Aa, burada soru bankası. Soru bankası. Soru çözsek. Ya hadi soru çözelim. Soru çözelim. Soru çözelim. Gel soru çözeceğiz şimdi. Bir tane kalem alalım. Ters ters ters. Başlayalım. Şimdi açalım bunu. Gıcırı gıcırı. Bakın cevaplar çok doğru.
Ünlü sayısı daha fazladır. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3. Yani cevap 3. Alfabemizin 15. harfi ne? Evet, bu cevap söylenemez diyor. 4 sessiz harfi vardır. 1, 2, 3. Yok. Aa, kapı kapanıyor. Kapı kapandı. Olamaz. Evet, son gelmiş demektir. Neyse. Zor zamanlar için sakladığım bir şey. Geç lan sen şuraya. Öyle mi? Yine mi döversin beni, öyle mi? Bir de dövecekmiş beni. Evet. Bu senin için bir son olacak. Evet. İsmin neydi? Ayıcık. İsmim Elif teyze Ayıcığı. Ha, öyle mi? O zaman geliyor şimdi Elif teyze Ayıcığıma. Geliyor. Geldi. Ah! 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 Şunu şuraya kapat şunu. Git lan buradan. Oldu mu? He? Oldu mu? Herkes öldürdün yetti. Beni de öldürüyordun neredeyse. Ne oluyor? Ne oluyor? Çok ağırlık var üstümde. Çok kötüydü. Oh. Nefes almıyor. Nefes almıyor. Suçlu mu oldum ben? Ama o daha suçlu. Git lan sen şuraya. Seni duvara böyle atarım böyle. Yürü git şimdi, yürü. Ancak gidersin. Bak, ciddi ciddi bir daha döveceğim seni. Aduket. Caillou, Caillou.
Kayu, kayu da kayu. Mükemmel bir kayumuz da var. Yukarıda yıldız var. Şimdi yıldız kayacak. Senin üstüne kayacak. Zaten tipin kaymış. Havli kayu. Dın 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 dın. Ne olmuş? Kayan tipin üstüne bir de yıldız kaysa. Havli kayu. Neyse ben bir de senin ayağına kayayım. Üçüncü havli kayu. Gördün mü sen bana neler yapmışsın? Yaşıyorum ben lan. Yaşıyormuş da mış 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 da. Ben sana çok sinirliyim. Hatırlıyor musun bana neler yaptığını? Evet hatırladım. Ben hiçbir şey yapmamıştım. Ya abi. Abin mi olduk lan şimdi? Ulan bekle sen bekle. Seni şöyle şuradan bir sallandırayım da. Hayır hayır. Hayır sakın yapma. Abi sen. Sen en büyüksün. Sen en büyümüşsün. Abi yapma sakın. Yaptım bile. Benim kemiklerim esnek olduğu için bana bir şey olmamıştı. Hadi. Bir daha görüşmemek üzere. Hoşça kalma. Ya aynı böyle olacak işte. Şöyle üstüne düşeyim de ben de düşemedim. Neyse. Ben zaten ölmem asla. Yeter.